Video çektim. Aa. Ama bir şey diyeceğim, bunu niye koyuyorsun ki?
Neredeyiz Sueda?
Espark, Eskişehir.
Eskişehir'e geldik. Neden?
Hiçbir fikrim yok.
Çünkü hepiniz Sueda'yı tanıyorsunuz. Sueda benim çocukluk arkadaşım, koleksiyoncu. Onunla bir nostalji yapalım dedik.
Evet.
Ama önce merhaba koleksiyoncular.
Has
Hasbehas koleksiyon... Oh hayır, Hasbehas koleksiyoncuları kanalı Koleksiyol'a hoş geldiniz.
Kanalı Koleksiyolog'a hoş geldiniz.
Bugün şimdi Eskişehir'de bir oyuncak avcılığı videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz neredeyse 7 yıl önce Eskişehir'de bir oyuncak avcılığı çektik. Ama bu videoda Melisa olmayacak. Melisa'ya buradan selamlar. Sueda'yı tanıyorsunuzdur ama Sueda bence bir kendini tanıtsın.
Ben Sueda. Ege'de okuyorum.
Koleksiyoncu. Ninja Kaplumbağalar koleksiyoncusuydu.
Koleksiyoncuyum. Evet. Emirhan'ın grafik tasarım okuyan.
İkizi.
Evet.
Benim ikizim. Ve kanalın fotoğrafı, resmini çizen kişi bu Queen. Şimdi Espark'ta video çekmeye başlayacağız. Sonra diğer yerlere doğru gideceğiz. Ben güzel olacağına inanıyorum. Sence? Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet, şimdi Sueda'yla Toy Shop'a giriyoruz.
Evet, Legendary Pokemon.
Legendary Pokemon.
Legoları biriktiren var mı? Lego çekiyor musun?
Yani zengin çocukları kanalımı izlerse çekerim.
Arkadaşlar izleyin de biraz kaliteli bir şeyler çeksin.
Zengin. Şimdi Barbie. Ya eskiden burada biz Monster High görmüştük.
Evet.
Rocher görmüştük.
Bir şey falan, Disney bebekleri falan vardı.
Evet ya, Disney bebekleri falan vardı. Sueda'ya bakar mısın ne kadar şık olmuş. Onun dişil enerji. Şu yeni gelmiş. Bunu yeni gördüm.
Aha, çok değişik. Ne bu? Vacation Baby.
Ama çok pikselsin ya.
Evet, hepsi çok güzel ki Barbie'lerin. Barbie koleksiyonu yapmayın diyorum ben.
Barbie Extra.
Çok çirkinler ya.
Bu arada Amazon Prime'da indirim var. Ama siz bu videoyu izlediğinizde Prime indirimi bitmiş olacak. Ay bu çok korkunç bu arada.
Aa.
Terliken.
Ay şey, bu bizim Alsancak adama benziyor.
Ter kokan kel.
Evet, kokusu geldi.
Kokusu geldi. Koktu. Burada yeni Barbie Fashionistas'lar var. Mesela bu var. Bu yeni gelmiş. Diğerleri gelmemiş daha. Başka bir şey yok.
Şu bebek çok değişik. Diye ses çıkarıyor. Çok saçma. Burada duyulmadı eminim.
Benim mental sağlık.
Benim mental sağlık. Bunlar
Fake Chelsea'ler. Rainbow High.
Ay her yerde bu. Aa, bu çok korkunç. Bu ne?
Ruby. Evet ya, bak şimdi izle.
Aa, evet şey gözleri sana bakıyor değil mi? Ay.
Evet, çok korkunç bu arada.
Höt. Höt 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 höt.
Bayağı bir Ladybug bebekleri var burada.
Aa evet. Şey Rene Rouge.
Wonky.
Ay gerçekten wonky. Ay.
Aşırı wonky. Çok kötü wonky hem de.
Bayağı kötü. Hiç şey görmedim. Queen Bee görmedim.
Queen Bee çok zor bulunuyor bu arada. Ben sonradan aldım Queen Bee'yi. Bizim hetero enerji.
Evet. <laughs> Benim eril enerji aynen böyle duruyor şu anda. <laughs> Çok çirkin ya. Aa şey Tom ve Jerry şeyi var.
Benim eril enerji, dişil enerji.
<laughs> Hayır bence dişil bu, eril bu.
Kesinlikle bu arada.
Dişil daha.
Baymax var. Aşırı tatlı.
500 liraymış. Hayır bebek gibi değil.
Amicici.
<laughs> Ay bunlar ne?
Şuna bak. Seda Sayan gibi. İbrahim ne olur dursun. Aşırı korkunç.
Neden Harry Potter'ın anime bebekleri var?
Anime izleyenler yüzünden.
Anime bebekleri var. Ay neden anime Hagrid? Ay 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 baksana. Bu arada Harry Potter hiç sevmem.
Anime Hagrid'in alın kırışıklığına bakın. Ya He-Man'in figürlerinden yok.
Aa şey.
WWE. Sueda'nın bundan 10 yıl sonraki hali.
Aynen.
Aha resmen Sueda.
Benim 10 yıl önceki halim bu arada.
Sueda bir 10 yıl sonra tekrar buna dönecek.
Allah korusun saçmalama. Benim eril enerji geri geliyor.
Baksana Space Jam var.
Aha bunlar yeni gelmiş, yoktu. Keşke Lola'nın figürünü bulsam.
Onlar bu arada 1,5 yıldır var.
Lola. Oha! Marvin. Hii, çok güzel.
1,5 yıldır falan var bunlar.
Gerçekten mi?
Popeyes'tan menü alırım, yanında yine verirler bu oyuncağı.
Lan git. Aa şey. Ya çok güzel, ben şey istiyorum ya. Mükemmel.
He-Man, Masters of the Universe. Bu arada bunu izleyin. Aşırı güzel bir çizgi dizi.
İzlemeyin, çok boş bir şey.
Hayır be, çok güzel. Ben çok seviyorum. Burada ne var?
Aa, hala Jurassic World şeyleri var. Allah Allah. Cha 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 challenge cha. Ne ki bu?
Cha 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 challenge cha.
Ha şuymuş.
Cool for the summer. Bak duruşa bak. Put your paws up baby.
<laughs> Rain on me. Neden? Allah Allah.
Korkunç. Bu Toy Shop'ta hiçbir şey yok ya. Gerçi artık dünyada
Hiçbir şey kalmadı.
eskisi kadar oyuncak yok artık. Yani bizim istediğimiz oyuncaklar yok artık. Belki bir gün Monster High buluruz umuduyla.
Aynen.
Batman. Buralarda ne var? Fake oyuncaklar. Ve toplar. Balls everywhere. Balls.
Aa, Mario var. Bunlar çok tatlı geliyor bana.
Evet, ben Luigi istiyorum bu arada.
Eğer Mario bulursan bunları biriktirmeye başlayabilirsin. Önce Mario bulman lazım. Mario yok çünkü.
İstanbul'da bulurum belki Mario.
Net bulursun ya.
Ben çünkü bunlara çok bakmadım. Ben genelde artık Hot Wheels'ın bu film serilerini biriktiriyorum. Burada yok gerçi ama. Arabalar. Ve gerçek arabalar.
Jackson Storm yoktu değil mi?
Burada Jackson Storm yok. Hala Jackson Storm arıyoruz bu arada arkadaşlar. Yıllar oldu hala Jackson Storm arıyoruz. Herkes aldı, bir biz almadık Jackson Storm'u. Ay sıkıldım Toy Shop'tan. Çıkalım Armağan'a gidelim. Orada daha güzel şeyler vardı. Şimdi nereye?
Armağan'a.
Sana bir şey diyeyim mi bu arada? Lola OMG'nin müzikleri çok güzel. Shades. Neon Licious'ın söyledi.
Evet.
Hey, I put on my shades. I put on my shades. Resmen Monster High filmi internete sızdı. Ama hala yeni bebekleri doğru düzgün görmedik. Ve şimdi Armağan oyuncağa giriyoruz. Şunlara bak. Bunlar, Görkem bunlara hasta.
Neylere bunlar ama?
Peluşlara evet aşırı hasta.
Applejack miymiş diyecektim.
Bunun fiyatı ne kadar acaba?
Buradaymış. Bilmem ki. Bu ne? Hı. Evet, bu güzel.
Bak orada ne var?
Ne var?
Lol OMG.
Hmm.
Punk Girl.
Burası o kadar küçük ki.
Ben bu seti çok istiyorum. Senin yüzünden başladım He-Man'e. She-Ra'yı izlettirdin bana, He-Man'e başladım.
Sorry not sorry.
Jackson's
Aynen Jackson Storm.
Curd with Buck Teeth. Bu arada hala var. Hala var. Bu ne diyor biliyor musun? Al beni diyor.
Yani kimsenin alacağını düşünmüyorum.
Beni al diyor. Al al al.
Ben de şey diyorum, kimsenin alacağını düşünmüyorum. O biraz sahipsiz.
Alayım mı 30 lira?
Al istersen.
Burada Mario bulabilir miyiz?
Sanmıyorum. İstersen ben tutayım, sen bak. Şey var. Yoshi var. Bowser var. Her yerde Peach var. Normalde Peach'in daha az bulunması gerekiyor. Çünkü hani
Daha değerli.
evet. Luigi'nin de mesela az bulunması gerekiyor ama Mario yok hiçbir yerde ilginç bir şekilde. Burada yok Emirhan. Aynen. <laughs> Bunu şeye boyayıverirsin kırmızıya.
Gel Barbie'ye gidelim. Niye acıktım ben ya?
Biraz Hunter abinizi görün arkadaşlar.
Hunter abi.
Hunter abi.
Hunter abi.
Buradan Görkem'e, Anka'ya, Utku'ya, bir de Kıvılcım'a çok selam söylüyorum.
Bak Barbie Extra.
Ne bunlar? Küçükler. Ay bu ne? Ay bu ne?
Çok kötü bu arada.
Gibi bırak.
Ben normal Barbie Extra'yı seviyorum da küçüklerine hala alışamadım.
Bırak. Kapat. Kapat.
Barbie Extra mor saçlı 350 lira. Bunu aldım bu arada yakında kanalda.
Bakayım. Güzelmiş ya.
Bak sana ne dedim? Bunlar çok güzel bu arada.
Ama hayır o değil. Sen bana gösterdiğin farklıydı.
Barbie Extra Stand. Bir şey değil mi?
Değil.
Hiçbir şey yok ya.
Evet, Eskişehir'de hiçbir şey kalmadı.
Çok üzüldüm durumlarım.
Hala bunların şeyleri var. Allah'ım. Hiçbir şey kalmamış gerçekten. Eskiden
Bak şurada ne var?
ne var acaba? Hı. Ne o?
Bunu istiyorum.
Sailor Moon ya. Resmen Sailor Moon.
Çakma Sailor Moon. Ball jointed dolls gibi durmuyor mu?
Evet.
Aşırı istiyorum ve 170 lira.
Lütfen alma bu arada.
Eklemleri var.
Ya olsun.
Ayaklarına bak.
36,5.
Şunun korkunçluğu.
Ay evet. Ay. Aa şey. Bulunmayan Marinette.
Marinette.
Hi. Hi bitch. Ya Allah'ım. Bu arada Marinette'e ben biraz gıcık <laughs> oluyorum.
Neden?
Bilmiyorum, gıcık.
Ben seviyorum. Çok tatlı bir kız.
Salak bir kız, çok salak.
Çıkak artık buradan da. Burada da hiçbir şey yok.
Evet. Burada Legolar var.
Şimdi...
Keşke Lego biriktirse birileri de. Aa! Raya.
Oha!
Oha! Şaka mı?
Bu gelmiş miydi Türkiye'ye? Halis mi?
Oha! Oha, bir dakika.
Encanto bile var.
Encanto yok. Oha. Aa, Mulan'la şey. Yasmin. Evet. Çok iyiymiş bu ya. Ne kadar? 350 lira. Kaç parça şöyle bir şey. Bir de şey.
Kale ve Ejderha.
Kalede değil, tapınağı yapmışlar filmdeki. Mükemmel. Bir şey değil mi? Bu alınır, değer bence.
Biriktirsem alırdım.
Biriktirmek çok mümkün değil bu arada Legoları.
Çok pahalı.
Evet, Legolar biraz pahalı.
Haydi çıkak oradan da.
Evet guys, çıkıyoruz şu an buradan. Şu an nereye gidiyoruz?
Migros'a.
Evet.
Evet. Sanki hiç 23 Nisan indiriminde bakmamışız gibi.
Hiçbirimizde yokmuş gibi.
Hiçbirimiz ikilememişiz gibi.
Bende bile var. Bende bile.
Sen de bile derken sen queen'sin.
Ben bıraktım koleksiyonu.
Hala Barbie Extra.
Artık şunlara bakmak istiyorum. Hala Enchantimals var.
Hala Enchantimals nasıl? Kim alıyor ya Enchantimals'ları? Sasha,
Sen koymuşsun gibi.
Chloe ve Jade. Rafımda da böyle duruyorlar biliyor musun?
Yazmin. Yazmin asla bulunmuyor. Bana Yazmin Emirhan buldu İstanbul'dan da aldı. Mümkün değil. Ama çok wonkyler ya.
Barbie Fashionistas'lar. Oo. Ha.
Oha.
Bu arada bu çok zor bulunuyor. Eğer Eskişehir'deyseniz bunu alın buradan.
Evet. Ben almıyorum, merak etmeyin.
Şu Steffi'ye bak.
Evet.
Şey.
Glam Dream.
Miras Steffi.
Evet. <laughs> Hepimizde olan o bebek.
Miras gibi anneden şeye kızına ya da oğluna geçiyor bu. Böyle miras şeklinde.
Doğuran Barbie.
Alışveriş Barbie var. Alışverişe böyle bir elbiseyle gelen var mı? Barbie bu aralar çok kötü. Ekstra hariç. Sanırım bunu alacağım gibi ama sonra.
Umarım almam.
Umarım almam çünkü bazen çok fazla gereksiz şeye para veriyorum.
Çünkü çok saçma.
Aa. Benim eril enerji.
Bu ne be? Aa, Jackson Storm bu.
Hayır değil.
Bence Jackson Storm. Ha değilmiş o. Değil. Tamam. Ne oldu? Video mu kesildi?
Az önce bu yere düştü ve video durdu. Bu ne? Ne kadarmış bunlar? Migros'ta da hiçbir şey yok. O yüzden Migros'tan da çıkıyoruz şimdi ve D&R'a gidelim.
Evet. Ve şu an D&R'a gidiyoruz.
Evet, şu an D&R'a girdik bile. Önce çizgi romanlar lütfen.
Let's go.
Yenilmez Demirler.
Aa. Bu ne?
Dungeons and Dragons.
200 lira.
Sen şuna bak.
Aa, hasarsız. Ay o değil ama.
180 lira.
Bu mu?
Bu birinci sayısı o. Ama internetten alırım onu. Artık internette daha ucuz çünkü çizgi romanlar. Titans var.
Bir sürü var bu arada.
Evet, bu arada bir sürü What If serisi var. Doktor Doom'lu olanı izliyorum. Gizli Savaşlar olmasaydı diye. Oha, bayağı Rainbow High var.
Aa şey. Şu kız Skyler, bir de Sunny var.
Skyler var. Arkada
Arkadaki Mutlu Yıllar Barbie'si. Hem de 2021.
eski Cave Club Slate var. Şurada.
Her yerde Barbie Extra var.
Hiçbir şey yok bu arada.
Almadım.
Sadece bunlar var. Cutie Reveal.
Bir şey diyeceğim, bunların ne çıkacağını biliyor musun içinden?
Evet, bu görseldeki çıkıyor.
Ha öyle mi?
Hı hı. Daha mantıklı.
Ya kesinlikle.
Sürprizleri sevmem.
Zaten çok pahalı.
Şuna bak. 49.90'dan 49.90'a.
Benim erkek zevkim.
<laughs>
I like noses. I like big noses.
Cardi B ne der bilirsin.
Cardi B değil, Doja.
Cardi B'nin bir büyük burunlarla alakalı bir lafı vardı. Slip in your nose like a credit card. Girl, burada hiçbir şey yok bu arada.
Mario Kart. Aa. Donkey Kong. Kong. Aa, Luigi de var.
Luigi'nin mi var? Hot Wheels'lar ama yok. Ben bunlardan hiç yok aldım, ben bundan yaptım.
Saçmalık.
Haydi çıkalım.
Evet.
Ve Kanatlı AVM'ye gidelim. Merak etme, bu videoların en fazla 300 izlenicisi oluyor. <laughs> Dışarıdaki insanlardan daha azı seni görüyordur, emin olabilirsin.
Daha fazla çıksın lütfen.
Şimdi Kanatlı AVM'ye geldik. Burada bir tane oyuncakçı var. Beyaz Nick Fury var burada. Bu sefer aramızda Sueda vardı. Sezin ve İlkim katıldı. Hepsi koleksiyoncu arkadaşlar, haberiniz olsun. Hepsinin muhteşem resim yetenekleri var.
Sueda'nın boydan arkadaşlığı.
Şöyle bir dizilin bakayım.
Ne?
Şimdi Kanatlı'ya giriyoruz şu anda. Sueda hareketine gir.
Bir de Melisa olsun.
İlkim.
Ne yapalım? Şöyle yap.
Sezin. Şimdi buradaki oyuncakçıya iniyoruz. Kızlar yürüsenize. Aa. Haydi, haydi. Dur Sezin'i çekin bari. Keşfederler belki. Sezin dünden hazır bu arada.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Sürekli el sallıyorum. Kusura bakmayın.
Önemli olan şu.
Kamera shy.
Şunu yap lütfen. Hayır şu. Yavaş. Güzellik kraliçesi.
Şöyle yapması. Nereden başlayalım?
Fake Sonic'ten.
Ben bunu gerçek zannettim. Bir saat tartıştık.
Bunu hepimiz gerçek zannettik ya.
Maskesi var, takmak isteyen varsa.
Ne maskesi? Dali mi?
Aa şey.
La Casa'da.
Squid Game değil mi o ya?
La Casa de Casa. Hayır, La Casa de Casa lütfen.
Ben de bir anda
Ben bu maskeden istiyorum. Bunun filmine gidelim.
Ben şu inanılmaz aile kostümünü istiyorum.
Wow. Peki ne bu? Aa, Avatar maskesi. Ne?
45 lira.
<laughs> Ne olur alalım. Ne olur. Emirhan şuna bak. Emirhan, Emirhan, Emirhan. <laughs>
Rüyama girecek ya.
Bir şey diyeceğim.
Bunlar ne?
Benim bundan almam lazım şu anda. Bundan hepimizin birer tane alması lazım.
Ne olur al.
Ve bununla bizim dörtlü fotoğraf çekilmemiz lazım.
Bir de şey... Bir de bak şu çok iyi. Kaş kısmını delmişler.
Oradan görelim diye.
Evet. Çok iyi bu arada.
Şey gibi iki gözün oluyor.
Bile fotoğrafı saklasak daha iyi olur.
Çok iyi bu. Ne olur alalım.
Hoş bir görüntü çıksa.
Ne olur alalım.
Dur bekle bakalım, alacağız onu.
Obez Gaming. Sueda.
Kim bu?
Ne bu?
Hatırla.
Bu ne?
Sueda.
Casey Cons.
Evet.
Obez Gaming.
Obez Avatar. Burada peluşlar var.
Evet.
Bizden Barbie bölümüne.
Ne bunlardı? Aa, Brawl Stars'ın neden şeyleri var?
Brawl Stars hiç oynamadım.
Ben de oynamadım, fikrim yok. Ah, tüfekli Spider-Man çek, tüfekli Spider-Man.
Tüfekli Spider-Man. Arkadaki... Peki Cars 2 ne alaka? Hep Ben 10 saatim olsun istemiştim, biliyor musunuz? Hiç olmadı. Annem çok pahalı deyip almıyordu. Onun yerine bebek alıyordu.
Bunun adı neydi?
Sezin bir şey buldu.
Ben buna bayılıyorum.
Forky.
Forky ama Türkçe'de ne diyorlardı?
Forky kaşık çatal karışımı olan şey.
Bunun adı bir şeydi ama unuttum.
Şey.
I'm trash deyip duruyordu.
Evet. Favori karakterim bu arada. Benim ruh halimi yansıtıyor.
Aga bak, bak kardeşim.
Cursed.
I'm running away. Düşünsene bunun yürüdüğünü bir anda evin içinde.
Bunun altına man yazalım. Meme. Man.
Bir anda evin içinde yürümeye başlıyor.
Çok iyi bu arada, I'm running away.
I'm running away. Aa!
<laughs> Uzağa doğru gidiyorum.
Thomas.
Aa.
Çok korkunç objeler.
Daha korkunç.
Buna ne deniyordu bunun videolarına?
Last Thomas.
Hayır. Bunun böyle meme videoları var. Ne deniyordu?
Şey denmiyor.
Melisa olsa.
Sadece korkunç bir ses.
Melisa Kis. Kral Şakir'in Legosu var.
Allah'tan Twitter kullanmıyorsunuz. Allah'tan <laughs> kullanmıyorsunuz.
Necati'ye bak.
Necati Perişu.
Necati'nin odası.
Necati Perişu. Necati'nin odasında neden şey var?
Asla bilmiyorum.
Bu ne, Rick and Morty mi ne bu?
Ninjago.
Aa.
Fake bu arada o. Sueda'nınki.
Manifest Barbie.
Manifest Barbie'si 777 Barbie.
Manifest Barbie. Dişil enerji Barbie.
Bak bak sesi dinle bak.
Acayip ya.
Acayip öyle değil mi?
Acayip öyle değil mi?
<laughs> Woody'nin manitası da var burada. Bu gerçek galiba.
Bu gerçek, bu fake.
Evet, I'm running away.
I'm running away.
<laughs> Running away is easy. Aa, bu arada bayağı gerçek duruyor. Hani alınır bence.
Aynen, eklem kısmına bak, metal var. Bu arada bu Barbie arayan varsa burada var.
Bir şey söyleyeceğim.
Baksana şuna.
Aslanca falan.
Daha büyük olması.
Tiki Plag'den daha büyük.
Tiki ile Plagg niye bunlardan daha büyük? Çok büyük Sıkıntıları var bu oyuncak.
Chloe'ye bak.
Chloe no.
Anti bak Chloe.
Chloe mi?
Ve Chloe'de maske var.
Black hepsini çıtır çıtır yiyecek gibi duruyor.
Yer zaten.
Yer bu arada.
Aga beneklen.
<laughs>
Korkunç bu arada. Porky var.
Çok çakma duruyor, onlar orijinal mi ya?
Tabii ki çakma. Çakma troller. Zoobles mu bu? Polly Pocket.
Ay, My Little Pony'lere bak.
Hatırlatma ya. Benim yaram var My Little Pony'de. Hala iğrenç My Little Pony. Bu tarafta ne var? Bir şey diyeceğim.
Wow. Çok gerçekçi. Ben bundan istiyorum şu an.
Hayır ama ya.
O fena değil ya.
Şuna baksana, bunu çok kötü yapmışlar.
Çok güzel bu arada. Evet. Onu atıverirsin çöpe ya. Allah Allah.
Ama Luigi ile Mario'yu çok iyi yapmışlar.
Bence Peach de güzel.
Peach de çok güzel de ama Luigi ile Mario'yu bayağı yapmışlar.
Yani şimdi niye Bowser yok? <laughs>
Bowser o pakete nasıl sığsın?
Beni ilgilendirmez.
Nerede vardı sanki?
Aa, Zurk. Zort. <laughs>
Hepsi neden ama
Aa, farklı hepsi. Burada da şu şey kız var.
bıyıklı Gabby var.
Çiviler ne?
Ne oluyor?
Bıyıklı Gabby.
Bunlar niye Daisy benziyor?
Aa, burada da Jessie var bak. Burada da Jessie var. Ben her şeyi yıktım.
Evet, sen her şeyi devirdin şu anda. Şu çılgın şarkıdan vardı bende. Sonra sattım.
<laughs> Seni şanslı araba.
Hı. Bir daha bir. Aa, bu acıttı. İşte buna kaza derim. <laughs> Namazı 2 rekat geciktirince. <laughs>
Bu ne? Niye böyle duruyorlar?
Sanki ayakları
Safiye.
Ay, bunun gözlerinden olmuş.
satir gibiler.
HTCC'de yayınlanan yeni Marvel filmi.
İşte Multiverse Saga. Gerçek çoklu evren. Batman, Hulk, Thanos ve Superman.
Hulk'ın bakışı.
Çok korkunç ya. Angry Birds'e bakın. Star Wars Angry Birds mu var?
Aa, Bowser set, Bowser set.
Gel ben sana Sonic'leri
Bowser neden Mario ve Luigi'den küçük? Bu arada Peach Mario'nun büyük olmasını beğendi.
İstediği şey.
Sever.
İlkim tetiklendi.
Bunların elleri niye böyle duruyor?
Aa, Thanos niye gülüyor lan? Komik mi? <laughs> Wow.
Thanos çok kötü.
Ama burada da çok agresif, pasif agresif ya.
Cheese.
Ay Joker de çok şey.
Sorunlar.
Nightwing var. Bak. Ay Joker'e bak. Joker. Ah, bu kim? Kaptan Marvel'a ne olmuş?
Aa, en iyisi Venom ya. Bağırıyor mu? Bağır lan.
Fake bu arada o herhalde.
Aa, bağırmıyor bir de.
Bağırması lazım.
Sen şuradaki Monster High'lı saate bak. Monster High'lı saat var resmen.
Arıyorsanız arkadaşlar burada var.
160 lira. Alacaktım onu da vazgeçtim. Param kalmadı. Ama onun yerine yiyebileceğimiz yemeği düşün.
Hayır.
Aynı şeyi diyecektim.
Ben bundan sonra zaten iştahım kapandı.
Aynen. Şu anda yemek yemek.
Sıkıntı yok.
Zaten sizi o maskenin içinde görsem bir iki gün uyuyamam. Yemek yemeyi bırak.
Bu arada ben böyle bir şey odamda barındırmak <laughs> istemiyorum arkadaşlar.
Evet. Burada.
Gerçekten. Takmadığın sürece öyle buruşuk bir şekilde duracak ve rüyana girecek yani. Çok tatsız.
Peki Pikachu maskesi neden boydan?
Evet.
Iron Man'e bak ne kadar mutsuz.
Arkada papağan maskesi var bu arada. Baksana.
Haydi kızlar çıkalım buradan da. Sezin'e bak nasıl hazırlanıyor hemen. <laughs> Sezin içinde bir model yatıyor şu anda.
Dik durmaya çalışıyorum.
<laughs> Sopa yemiş gibi lütfen, sopa
Lütfen ben.
Dik durmak.
yutmuş gibi.
Dik.
Şimdi bugün Eskişehir'de oyuncak avcılığı çektik. Biraz nostalji oldu hepimiz için.
Ama hiçbir şey bulamadım.
Evet, hiçbir şey bulamadık. Normalde eski videoda Neoplas'ta Özdilek'e gitmiştik. Ancak artık
Ne o pilav?
Neoplas'la Özdilek diye bir yerde oyuncakçı kalmamış. Öğrendik ve üzüldük. Ama umarım beğenmişsinizdir. Belki eskisi gibi çok uzun olmadı ama Sueda vardı.
Beğendiyseniz cidden cidden beğenin. Yani beğeniyi bırakın.
Evet. Bak ben söylemedim, kendi söyledi.
Lafta kalmasın.
Sueda, İlkim, Sezin. Bu arada asla böyle bakarken gösteremiyorum. Yani öyleydi.
Yani Görkem'le olandan daha eğlenceli değildi bence.
Bence hepsi ayrı ya. Her insan farklı karakter ve TED konuşmasına çevirmeyelim.
Ben selam yollayabilir miyim?
Yolla.
Görkem'e çok selam yolluyorum. Anka'ya yolluyorum. Utku'ya yolluyorum. Anka Evraftarlara bakacağım. Yemin ederim bakacağım, bakamadım. <laughs> Kıvılcım'a selam.
Allah'ım ya. Kıvılcım bu arada bu videoyu izliyorsan artık seninle bir oyuncak avcılığı çekmemizin zamanı geldi. Çünkü hala seninle bir oyuncak avcılığı çekmedik.
Aynen Afyon'da.
Bugün sizlere
Bunu kes, tamam mı? Lütfen kes bu arada.
asla bu arada.
Hayır, saçma.
Bu sahne asla, asla, asla.
Saçma.
Bu arada asla. Sizlere Eskişehir'de bir oyuncak avcılığı videosu çektik. Şimdi ne yapmayı unutmuyorlar?
Kanala abone olmayı, beğenmeyi.
Ve mutlaka yorum da bırakın. Fikirlerinizi
Çok iyiler ya. Hepinizi çok seviyorum bu arada. Teşekkür ederim.
Eğitildik.
Bir video öncesi 10 dakikalık kontratla. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki oyuncak avcılığında görüşmek üzere. Bundan bir 5 yıl sonra tekrar Eskişehir'de oyuncak avcılığı.